Tabii burada özellikle bir konuyu da gündeme getirmem gerekiyor. O da şudur. Kimyasal silahların yasaklanması sözleşmesi 1915'te imzalanmış. 1997 Kimyasal Silahların Yasaklanması Örgütü'nün kurulması. Kimyasal silahlarla ilgili tavırlar koyuyoruz. Doğrudur, yerindedir. Fakat kimyasal silahlarla ölenlerin, öldürülenlerin sayısına baktığımız zaman orada 1000, 2000, 3000, 5000 kişiyi görüyoruz. Ancak konvansiyonel silahlarla öldürülenlere baktığımız zaman orada 10 binler, 100 binler görüyoruz. Şimdi biz konvansiyonel silahlarla öldürülenlere karşı veya öldürenlere karşı tavır almakta gecikiyoruz ama kimyasal silahlara karşı tavır koyuyoruz. Neticesi ölüm olduktan sonra kullanılan kimyasal olsa ne fark eder, konvansiyonel olsa ne fark eder? Buna karşı bizim bu yıl Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda da bu işi gündeme getirmek suretiyle yeniden bunu güncellemenin, ortaya koymanın, kimyasal, konvansiyonel buna karşı bir ortak tavır takınmanın ki burada birinci derecede Rusya Federasyonu'na büyük görev düşmekte. Zira Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde de Rusya Federasyonu'nun yer alması böyle bir kararın alınmasının da bana göre neticesini çok daha açık net hale getirecektir. Bu zirveden çıkacak sonuçların Suriyeli kardeşlerimiz için hayırlara vesile olmasını ve Suriye'de barış ortamının tesisine katkıda bulunmasını temenni ediyorum. Tabii 12 maddelik bir sonuç bildirgesi var. Bu sonuç bildirgesiyle inanıyorum ki şu anda dünyanın da bugün Tahran, artık buna bildirisi diyeceğiz. Tahran bildirisini herkes şu anda bekliyor ve bunun tesirini de inanıyorum ki göreceğiz. Özellikle benim şu anda üzerinde durmak istediğim İdlib'deki bombardımanların artık bir ateşkese Şu anda adım atılmasında büyük fayda var. Zira şu anda İdlib halkı ciddi manada bir korku, bir sivil halkı kastediyorum. Burada böyle bir artık göç başladı tekrar, iltica başladı ve bunların da tabii gidebildikleri yer sürekli olarak artık bizim sınırlara doğru şu anda geliyorlar. Yani burada bir ateşkesin sağlanması ve terör gruplarına karşı da alınabilecek tedbirleri yine birlikte ilgili arkadaşlarımızın yapacakları çalışmalarla bunu yapalım ki burada istihbarat örgütlerimizin müşterek çalışması önem arz ediyor. Savunmayla ilgili arkadaşlarımızın yapacakları çalışmalar önem arz ediyor ve bu konuda süratle bir adım atıp ateşkesin sağlanması çok çok önem arz ediyor. Yani bugün burada bir ateşkes ilanı yapabilirsek inanıyorum ki bu zirvenin en önemli adımlarından birisi bu olacak ve sivilleri bu ciddi manada huzurlu kılacaktır, rahatlatacaktır ve bu konuyla ilgili bir adımın atılması ve böyle bir ilanın yapılması bu zirvenin de zaferi olacaktır diye düşünüyorum. Sayın Putin'in anayasayla ilgili zaten bu adımlar atıldı. Şu anda 45 kişilik bir liste belli. Bu anayasayla ilgili çalışmalar da hız kazandığı takdirde Suriye'de artık halk genel itibariyle beklentilerine doğru gidildiğini görmüş olacaktır. Tabii diplomatik bir ifade, üçüncü madde güzel. Bunu biz tabii diplomasi olarak anlarız. Ama burada ateşkes ifadesi eğer yer alacak olursa bu yapılacak açıklamada çok daha isabetli olacaktır diye düşünüyorum. Yani şu üçüncü maddeyi bu güçlendirir diye düşünüyorum. Çünkü bu ifade, üçüncü madde tabii çok diplomatik ama buraya bir de ateşkes ifadesini koyarsak bu işi çok daha güçlendirecektir, rahatlatacaktır. Olacağız. Yani bir defa Cephetün Nusra olsun, HTŞ olsun hepsi için yani bir defa silahı bırakın. Silahı bırakın ki buraya sulh gelsin. Bu çağrıyı zirveden yapmış olalım.
İfadesidir. Suriye rejiminin de göz yummasıyla Fırat'ın doğusunda güçlenen terör örgütü sahadaki varlığını yabancı güçlerin desteğiyle kalıcı hale getirmeye çalışıyor. Bu durum sadece bizim milli güvenliğimizi ilgilendirmekle kalmıyor. Aynı zamanda Suriye'nin toprak bütünlüğüne ve geleceğine de tehdit oluşturuyor. PYD, YPG dahil Suriye'den kaynaklanan terörün her türlüsüne ve Suriye'nin siyasi birliğiyle toprak bütünlüğüne kasteden bütün girişimlere ayrım yapmadan ortak tavır almalıyız. Ülkenin bir bölümünde sergilenen hassasiyetlerin diğer bölümünde gösterilmiyor olması hem Suriye halkının hem de uluslararası toplumun burada verilen mücadeleye bakışını olumsuz etkiliyor. Türkiye özellikle Suriye'nin siyasi, coğrafi ve sosyal bütünlüğü gerçek anlamda sağlanana kadar bölgedeki varlığını korumakta kararlıdır. Ülkemizin bekasına tehdit oluşturan yapıların hudutlarımızın hemen ötesinde cirit atmasına müsaade edemeyiz. Tehdidin kaynağına ve boyutuna göre gereken adımları atmayı sürdüreceğiz. Biz Suriye'de Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2254 sayılı kararına uygun kalıcı bir çözüm bulunmasından yanayız. Bu bağlamda Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi ile işbirliği halinde Anayasa Komitesi'nin oluşumunun tamamlanmasına, serbest ve adil seçimler yapılması için şartların bir an önce hazırlanmasına önem veriyoruz. Suriyeli mültecilerin ülkelerine geri dönüşü ve ülkenin yeniden inşası ancak bu gelişmelerin ardından daha anlamlı bir şekilde ele alınmaya başlanabilir. Geri dönüş sürecinin gönüllülük esasına göre uluslararası hukuka uygun olarak ve Birleşmiş Milletler'le işbirliği halinde yürütülmesi esas olmalıdır.